Of, gidip bari üstümü değiştireyim ya. Ya evde bir şey kalmamış ya. Burada şu dolaba bakmayın. Evde hiçbir şey kalmamış. Kızlarla birlikte alışverişe gidelim en iyisi. Bunu da bakmayın. Kızlar. Efendim anne. Nil uyuyor mu? Uyumuyorum. Şaka yaptım. Ha tamam. Şimdi biz alışverişe gidelim. Tamam. Çünkü giyecek bir şeyimiz kalmamış çok fazla. Yani hiç kalmamış bence. Tamam peki. Anne. Efendim kızım. Tabletimi alabilir miyim? Orada ben çok sıkılıyım. Tamam al. Yuhu. Elifciğim efendim. Çantanı alabilir miyim? Tamam kızım. Ay, tamam anne. Şöyle koyalım içine. Niye koyamıyorum ben? Aa, bu çok darmış. Peki Nilcim sen elinde tut bunu. Ama anne köpeği ne olacak? Köpek evde oturur kendi kızım. Maması da var orada zaten. Tamam hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim. Açayım şöyle. Hadi gidelim. Kilitleyelim kapıyı. Tamam çık çık çık. Evet geldik kızlar. Şimdi hemen gidelim. Bakalım. Merhaba. Merhaba. Biz bir tane tablet alacaktık. İki tane hatta. Tamam. Ay şapkam çıktı. Ay. Ya da Elif'e gerek yok. Elif miydi? Yani Nil'e gerek yok bence. Nil senin var değil mi? Evet var benim. Bana gerek yok. Tamam o zaman sadece Elif'e alacağız. Tamam. Ben bunu çok beğendim anne. iPad 13 Pro. Aa tamam. O zaman başka ne var bakabilirsin istersen Elif'ciğim. Tamam. Ben şu telefonu almak istiyorum. Kalemini almayacağım ben ya. Ya da kalemini de mi alsam? Nereye koyacağım bilemiyorum. Tam kaç para? 1500 lira. Ay ucuzmuş ya bunlar. Kalemi bari buraya koyayım. Kızım paket yaptıralım istiyorsan. Ben de bir tane telefon alacaktım. Tamam. Ödedim. Telefonu nasıl koyacağım şimdi? Ay yanlışlıkla oraya gittim. Hadi gel kızım paket yaptıralım şunları. Tamam. Aa, bir dakika şu kamerayı ben yine almak istiyorum. Şu kamerayı da aldım. Çıkın ödedim. Tamam. Şurada. Kızım nereye gittin? Buradayım anne, geliyorum. Tamam. Şöyle. Paketiniz. Bunu da yaptırayım. Şöyle bunu. Bunu da yaptırayım.
Başka yaptıracağınız paket var mıydı? Yoktu. Ödemesi 50 lira lütfen. Hemen. Aldım, teşekkürler. Tamam, çok teşekkür ederim. Bay bay. Bay bay. Aa bak Elifciğim, burada çok güzel şeyler var. Ay Nil. Nil'cim burada çok güzel şeyler var. Adını karıştırabilirim bu arada ikisini. Bu Nil, bu Elif. Aa evet, ben burada duracağım. Ben burada oynamak çok istiyorum anne. Tamam Elif. Ay Nil'cim. Ay kurbağa. Aa, araba mı alsak diyorum. Elif. Ay Nil'cim, içine oturmak istiyor musun? Hayır. Tamam. O zaman şunu da buraya koyalım. Aa anne baksana, burada çok güzel çiçekler var. İstersen alabiliriz bir tane. Tamam. Merhaba. Merhaba amcacığım. Merhaba güzel kız. Merhaba, biz bir tane çiçek alacaktık. Hatta iki tane olursa seviniriz. Şöyle elimizde güzel kokanlardan şöyle var. Pembesini alabilir miyiz onun? Tamam, böyle iki tane var. Tamam, onlardan alacağız. Geçelim şöyle. Tamam. Bu arada bu senin kartın. Tamam. Biz bunu paket, ben şurada paket yaptırayım en iyisi. Tamam. Ali şunu paket yaptır çabuk. Tamam. Paket. Ay yanlışlıkla vazosunu unuttum ya. Şunu alalım, şuraya koyalım. Çöp. Nerede bu? Heh, tamam. Evet, bunu da yapalım. Şöyle. Tamam. Artık götürme vakti geldi. Burayı çok uzatmayacağım. Hadi kızlar gelin, üst kata çıkıyoruz. Tamam. Ay anne ne kadar kaldı? Geldik kızım, açıldı bak. Tamam. Şimdi kıyafet alacağım size. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi biz kıyafet bakalım. Bunu buraya bırakıyoruz biz şimdilik. Hatta şuraya koysak mı? Burada dursun. Tamam. Şuraya bırakalım. Kimse dokunmaz zaten. Tamam. Kızım ben şimdi bir tane torba alabilir miyiz? Tabii ki de buyurun. Tamam. Teşekkürler. Bu kıyafet sana bence yakışır. Ben bilmiyorum. Sen biliyorsun anne. Tamam. Daha sonra şu taçtan sana alırım. Sen tak şunu. Ay Elif taksın şimdilik. Ay Nil taksın şimdilik. Ay. Şu gözlük güzelmiş aslında. Sana yakışır mı? Yok. Ben beğenmedim çok. Tamam. Şunu alayım. Ay giydim yanlışlıkla.
Şu kıyafet de yakışır. Ay bu çok güzel. Ay yanlışlıkla giyiyorum. Ya da bunu beğenmedim. Şu elbise bana güzel bence. Bu da sana güzel. Bu da bana güzel. Beğendiklerimi alayım ben. Şu güzelmiş. Ben bunu elimde tutayım. Hanımefendi şu üstteki bayramlıklara bakabilir miyim? Tamam. Hangisi? Şu ikisi mi? Evet. Şöyle buyurun. Tamam onlar güzelmiş. Ben bunları da alayım. Tamam. Bir de şu kışlık montu alabilir miyiz? Tamam. Şöyle gidelim. Şunu mu? Evet. Onu istiyorum. Tamam. Şöyle buyurun. Koydum. Tamam teşekkürler. Bir de şu üst güzelmiş. Şu şapka da güzelmiş. Başka ne alabiliriz? Başka bir şeye gerek yok bence. Evet ya gerek yok. Çok şey aldık zaten. Az bile kızım bu ne kadarcık şey. Ödeyelim. Vıj vıj. Tamam ödedik. 150 lira, ay 1500 lira tuttu. Tamam şöyle ödedim. Tamam. İyi günler, iyi günler. Şuraya koyalım. Şapkamızı da koyalım. Buraya kredi kartımızı da koyalım. Ay burada kalmış. Nerede kaldı ya? Evet hemen. Ben tutarım kızım sen bırak. Dondurma alalım mı kızlar? Tamam anne alabiliriz. Alabilirsek alırız. Tamam ben hemen. Kızım sen buradan kredi kartını al. Bir dakika anne. Alabilirsem. Tamam aldım. 3 tane yapsana. Ben pembeden istiyorum abi ya. Tamam. Pembe. Ay yanlışlıkla kiraz. Ben yerim kirazını. Ödeyeceğim zaten parasını. Evet. Pembeden yaptım. Ay 3 kat olmaz. 3 kat yiyemezsin sen. Ben yiyeyim hadi. Ay 2 kat yaptım yanlışlıkla. Şeker istiyorum. Bonibon. Tamam. Evet bu senin. Anneciğim senin bu. Şimdi sıra benimkinde. Ben bundan istiyorum. Şöyle ben 2 kat istiyorum. Ve kiraz istiyorum üstüne. Tamam. Ben bunu nereye koyacağım? Elif'ciğim sen şuraya. Anneciğim sen git şuraya otur. Tamam. Anne sen ne istiyorsun? Ben normal karışık böyle. Orman meyvesi falan olabilir. Ay. Ay yerlere bulaştı. Çok kızacaklar buradakiler ama neyse. Ben de şundan istiyorum. Tamam.
Bir dakika. Bir şeyler oldu. Bakayım. Şöyle. Bunu buraya, bunu buraya. İki katman. Ay bana niye iki katman yok? Kızım sen yiyemezsin iki katman. Hemen. Hop. Tamam. Yiyeyim. Yerlere döküldü ama bir şey olmaz. Yam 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 yam. Hızlı yeme kızım. Boğazların şişer. Tamam anne ya. Bir bakım yaptırırız yani. Tamam yaptırırız bir bakım.